Me say day, oh.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bu haftada sizler için Viyana'mızın ikinci bölgesinde Praterstern Bahnhof'un hemen karşısında Fahrschule Akademi'deyiz. Ehliyetsiz kimse kalmasın sloganıyla yola çıkan Fahrschule Akademi Viyana'mızın ikinci bölgesinde Praterstern Bahnhof'un hemen karşısında, Prater'in de karşısında sizlere hizmet veriyor. Deneyimli Ünal Hocam yönetiminde uzman kadrosuyla, uzman personeliyle sizlere hizmet veriyor. Sevgili izleyicilerimiz, Fahrschule Akademi bünyesinde geçen hafta söylemiştim. Karada yürüyen her türlü aracın ehliyetini alabilirsiniz. A, B, BE, C, CE, C95, D ve D95 ehliyetlerini buradan alabilirsiniz. Biliyorsunuz ehliyet değiştirmede de en hızlı ve en kolay şekilde Fahrschule Akademi sizlere yardımcı oluyor. Özellikle Türkiye'den gelen öğrenciler veya evlilik yapıp gelmiş vatandaşlarımız ehliyet değiştirme konusunda mutlaka ama mutlaka Fahrschule Akademi'ye uğrayın. Fahrschule Akademi'nin farkını görün. Özel Türkçe ve Almanca dersler sevgili izleyicilerimiz. Avrupa standartlarına uygun sınıflar, bilgisayar sistemi. İster Almanca dersine girin, Almanca konuşan hocayla, isterseniz Türkçe derslere girin. Bu seçenek de size ait. Direksiyon eğitimlerinde, bilgisayar eğitimlerinde, kurslarında özel yardımcı oluyorlar, özel ders veriyorlar sevgili izleyicilerimiz. Yine yıllarca Avusturya'da Fahrschule hocalığı yapmış ve birçok gurbetçimize ehliyet sahibi yapmış olan Ahmet Serttaş hocam da yine Fahrschule Akademi bünyesinde sizlere hizmet veriyor. Sevgili izleyicilerimiz, Fahrschule Akademi'ye U-Bahn'la, tramvayla, Lokalbahn'la, birçok otobüsle ulaşabilirsiniz. Praterstern Bahnhof'ta, Praterstern Bahnhof'un hemen karşısında sizlere uzman personeliyle hizmet veriyor. Sekreterlerimiz ister Türkçe ister Almanca dilinde sizlere yardımcı oluyorlar. Sevgili izleyicilerimiz, artık bilgisayar sisteminde, bilgisayar imtihanlarında, kurslarında zorlanmaya son, o problemi de Fahrschule Akademi ortadan kaldırdı. Sizlere bilgisayar sisteminde de yardımcı oluyor. Ünal Hocam deneyimli ekibiyle, en son model araçlarıyla sizlere ikinci Viyana'da hizmet veriyor. Fahrschule Akademi'den bu haftalık bu kadar. Fahrschule Akademi'ye uğramadan karar vermeyin ve taklitlerinden kesinlikle sakının.
Me say day, you. Daylight come and we don't wanna go home. Yeah. So we losing control. Turn the lights low, 'cause we about to get blown. People go, go, go.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.